Evet, hepinize selamlar dostlar. Şimdi File Destined'ın 3. bölümüyle birlikteyiz. Ve var olan bir çekilişimiz mevcut. 3 tane Steam Key'inden birine sahip olmak için açıklama bölümünü kontrol edip çekilişe katılabilirsiniz. Hemen videoya geçiyoruz. Hadi başlayalım. Evet, en son burada kalmıştık arkadaşlar. Yaratık bize vurduydu. Devam ettiydik. Yaratık demeyeyim, şizofren bir insan evladı. Kapıları mapıları açacağız. Bir şeyler yapacağız artık.
Yep, locked.
Ben de ne yapacağımızı bilmiyorum. Elimden geldiğince oynayacağım.
Just what I thought.
Evet, eski yerimize geri dönmüşüz. Evet. Bu ruh hastası ortalıktan kayboldu. En son dört ayak üzerinde gidiyordu. Yeşil yani çıkış kapısı açıldı. Ben oraya gitmek istemiyorum çünkü çıkamayacağım. Ya hep oyunlarda hep böyle olur. Bakalım, bakalım, bakalım.
Yep, locked.
Ananı sikerim. Bakalım. Eğildik, güzelce geçiyoruz. Tamam, her şey çok chill, güzel görünüyor. Hiçbir sıkıntı yokmuş gibi şu anda. Hayır, seni almayacağım çünkü hiçbir işe yaramıyorsun. Evet, buralarda bir Coca-Cola.
Just need to find some gas.
Aa, Coca-Cola dümdüz yazıyor lan. Reklam öf fena.
Yeah, shit, it's locked.
Tamam. Çakma ne görev verdi. Çakma tamam, tekrardan çakmağı doldurdum. Bu ne?
What is this?
Röntgen. Al abi al. Bunlar geleceğe yatırım. Bunları toplayalım. Bunları toplayalım yoksa ileride ışıksız kalırız.
The key must be somewhere around here.
Anahtar buralarda bir yerlerde olmalı diyor. Biraz iyi inceleyelim. Bu arada grafikler hala çok güzel. Anahtarlar nerede olabilir? Tabii ki buralarda bir yerde olmak zorunda. Şimdi mikrofona uzaklığımı garip bir düzeyde tutuyorum. Umarım arkadaki bilgisayar fan sesi gelmiyordur. Fan sesini çünkü ben kontrol edemiyorum.
Well, looks like this one's gonna need a key.
Ve bilgisayar burada. Mikrofon burada. Bunları bir ara ayar vereceğim. Tripod miripod bir şeyler bakacağım. Çünkü o ses bayağı rahatsız ediyor beni.
Yep, locked.
Ki sizin de duyduğunuzu bir ara duydum.
Just what I thought.
Bu ne? Kutu. Çok önemsiz görünen bir kutu. İçinde ne olduğunu daha çok merak ediyorum. İpucunu bul. İpucu, ben bunu açabilir miyim peki? Üzerinde sanki bir ülkenin İstanbul gibi duruyor bura. Nerede olabilir ki bu? İpucu neresinde bunun? Ya bir şey diyeceğim de. Bu sesler hiç iç açıcı değil, tamam mı? Hiç hoş değil yaptı. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Güzelmiş. Helal olsun bu arada. Güzel yapmışlar. Kullanamıyoruz. Ben nereden alacağım ben onu? Bu arkadaş burada. İpucu burada. Ben seni nasıl Aha, açabiliyorum. Tamam. Benim salaklığım. Kusura bakma, özür dilerim. Bu ne kanka?
Delil.
Strange. I wonder if those medications actually work.
Belli bir süre sonra alkolü bırakmayı başaran kişilere bu rozeti veriyorlar. Bu onlar için bir kutlama. Okay. Hayır. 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 Biliyordum senin kötü bir şey olduğunu. Nurse room. Şey. Hemşirelerin odası. Biraz da kahve vermiş. Şimdi orası burası değil mi?
Locked.
Hayır. İyi ki değil. Çünkü o oda bayağı kötü görünüyordu. Burası da değildir değil mi? Ya. Bir şey var değil mi? Onun içinde bir şey var abi. Aha, başladık gene tecavüze. Kilit. Dying Light oynayan varsa aranızda bu kilitleri birazcık daha mantığını daha rahat kavramak söz konusu. Dying Light'taki kilitler de buna bir tık benzerlerdi. Biz genelde maymuncuk kırmadan açmaya çalışırdık. Kendi aramızda challenge yapardık arkadaşlarla ama bunun birazcık daha hard olduğunu söyleyebilirim. Bu arıyorsunuz çünkü. Evet. Parmak izi.
Fingerprint matches with this one.
Hastalardan birinin parmak izi.
But there's no name in the records.
Bıçaktaki parmak izi bu kayıttaki birle bir eşleşiyor ama bunun üstünde herhangi bir kimlik bilgisi yok.
Has it been erased?
Birileri bir şeyler saklıyor gibi görünüyor. Açılmasın. Çıkamayacağım değil mi ben buradan? Ben buradan çıkamayacağım değil mi? Çıkamayacağım ben buradan. Öyle kötü bir vibe aldım ki. Çıkamayacağım ben. Bak ben şuraya yöneleceğim, bir şey beni sikecek. Deneysel ilaç. Gizemli bir ilaç, aktif bileşenlerin ne olduğunu bilmiyorum. Alkol için sanırım. Alkol yazıyor çünkü. Bu ilacın kutusundan çıkan prospektüsünü bulmam gerek.
There's no telling what I'm staring at right now. Might be a cure for cancer or some sort of virus that brings people back from the dead.
Aha, koridor uzadı. Ama bu... Ha, ben buradan geldim sanırım. Dur, ben buradan mı geldim? Ben salaklaşmaya başladım. Durun. Ben salaklaşmaya başladım sanırım. Niye bu kadar karanlık oldu? Benim şeyin... Doldur abi. Ben öyle sonuna kadar kullanamıyorum.
Locked.
Kusura bakmayın. Şimdi umarım bir anda gelip çat diye kafa atmaz bize. Biliyorum çenem düştü gene. Çenem düştü. Buralara bir bakalım. Belki işe yarayan bir şey buluruz. Ya şimdi içim dışıma çıktı oynarken.
Bugün iki videoyu arda arda çekeceğim. Konuşmam lazım, kusura bakmayın. Çünkü şu anda duramıyorum olduğum yerde. Anladık, biz bu koridorun ilerisine gideceğiz. Tamam. Şu an jeton düştü.
Locked.
Coca-Cola ışığı çok iç açıcı. Çoktan birazcık aydınlık veriyor da bu şizofreni arkadaş umarım tavandan bir yerden çıkıp beni almaz uzanıp. Altıma sıçarım, gerçekten sıçarım. Bak, ananı sikeyim. Arkamdaki şey kapanacak.
What was that sound?
Aa! Ya hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ama ben oraya gitmek istemiyorum ya. Bu ilacın ambalajında yer alan o ilaç ve kullanımı hakkında bilgi veren belge, yan etkiler ve aktif maddeler
It says treatment for alcohol addiction. Yeah, it's working.
hakkında bilgiler barındırıyor. Bu yan etkiler ve ilaç içerikleri korkunç. Bu ilacın hükümet tarafından onaylanmadığından eminim ve oldukça yasa dışı olma. Kanka sen delisin biliyorsun değil mi? Manyak olduğunu biliyorsun değil mi sen? Yerdeki şeyin kan olduğundan da ananı sikerim. Oğlum bu ne ya? Aa, sıkıştırıyor oyun beni gittikçe, bak daraldım. Ne bu? Buradaki çocuk hastalardan birine ait olmalı. Pimi döndürmeye başladığında müzik çalmaya başlıyor. Evet, ben de bunu döndüreceğim. Bu benim anamı sikecek değil mi? Ne yapacağım ben bunu durdurmam gerekiyor. Ne yapacağım ben bunu? Zoomlayamıyorum. Aa, açmadan çalmıyor. Normal şuralarda korku filmlerinde bir şeyler görünürdü. Ben salağım muhtemelen. Anlamıyorum şu an.
This must belong to one of the children here.
İçinde baş harfler ve LH, kim bu çocuk?
Unfortunately, it's broken.
Ananı sikeyim. Aklım çıktı. Oh. Oh.
Of, aklım çıktı. Aa, biz bunun diğer parçası vardı bizde. Soruşturma olay yerinde polis memuru Oliver Hamilton arka plan tarafından alkol ve uyuşturucu tespit edildi.
Wait a second. Is this my name? What is this crap? Is this a joke, Liz?
Bulgular sonrasında Oliver Hamilton görevden men edildi.
Do you think this is funny? I swear if this is one big joke, you better tell me right now.
Aa, Oliver Hamilton biz değil miydik lan? Adam bizim uyuşturucu şey, makine bizim uyuşturucu şey yaptığımızı söyledi. Ben soldan gider. Ben soldan gider. Bu arada grafikler hala çok güzel. Bunu söylemekten kendimi alamıyorum. Benim ışık ne kadar? Benim ışık oraya yeter mi? Benim ışığı biraz daha arttıracağım. O da tamam. Böyle bazen korkunç şeylerle karşılaşabilir. Hasta raporu. Patient report. Oliver Hamilton. Aa, hasta Oliver Hamilton eski bir polis tesislerde kalan en tehlikeli hasta.
Huh? No, no, this can't be real.
O hastane görevlileri yanına gitmeye korkuyor.
This is just a stupid simulation.
Bu şartlar altında bu gözaltında tutmak gerçekten çok zor.
I haven't done anything.
Eşinin ve çocuğunun öldürüldüğü cinayet olayına karışmış ve aile cinayetinden suçlu bulundu. Hastanemizde kısa bir süre kaldıktan sonra cezası için başka bir merkeze götürülecek. Lan bu biziz. Hayatını sikeyim bu. Ne oldu?
Exactly what I needed. It's been a while.
Oğlum gerçekten kafayı yediğimizi düşünüyorum bak. İçiyor muyuz? Oha amına. Afiyet. İçtikçe güzelleşiyor sanırım dünya. Kafayı bulmaya başlayacağız bir yerden. Ne bu böyle? Hey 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 hey! Işığı aç! Işığı aç! Evet, kafayı bulduk. Bir tane daha içeyim mi? Oh. Ananı sikeyim, tabancam var. Vururum valla. Hadi bir fırt daha.
Let up, damn baby.
Oh, oh yarasın paşama.
That's enough.
Bir fırt daha al. Ya bundan sonra yerdeyiz garanti. Hadi bir fırt daha. Bu bitmiyor mu lan bu şişe? Apimi çekti bizim adam.
I want to get out of this damn place.
Abi fırt daha. Oh. Oh maşallah. Lan. Tek mermi değildi değil mi? O bir tane mermimiz en fazla var değil mi?
<laughs> What are you doing to me?
Ananı sik. Kanka seni vururum biliyorsun değil mi? Tabanca var bende. Öyle bakma. Koş. Daha içmek yok, koş. Artık gayet.
Oğlum her şey ne güzeldi ya. Ne oldu bize bir anda? Oğlum bence bizim makine bize kafayı yedirtiyor.
No, no, this can't be real. This is just a stupid simulation.
Oğlum simülasyonda nasıl kafayı buluyorsun? Bir fırt daha açayım mı?
No, no, this can't be Lucy. I'm coming, darling, don't worry.
Geldim yavrum. Geliyorum.
I'm gonna get you out of here.
Ateş edemiyorum. Hayır. Çakmak. Çakmak. Al tabancayı bıraktık mı? Hayır bırakmadık. Oğlum
I'm on my way.
aklımı kaybedeceğim. Nasıl bir şey lan bu? Bir tane bir fırt daha, bir fırt daha. Oo, mis gibi. Tamam. Baba.
I'm coming, darling, don't worry.
O ne öyle? Televizyon. Oğlum insan gibi ortam. Yok lan bu simülasyon olamaz. Ananı sikerim. Ne oluyor lan? Bu çocuk mu lan bu? Ananı sikeyim. Vur. Vur direkt.
<laughs> Oh, come on.
Bir fırt daha. Oh. Ananı sikerim ananı vallahi.
I'm not afraid of you. You can't hurt me.
Reload at. Vuracağız bunu. Hadi. Işık mışık yok da bir şey diyeceğim. Bu beni sik. Ekrana fırlat.
I haven't done anything.
Uyan.
<laughs> Oh, come on.
Bir fırt daha alayım mı? Ne oluyor?
Shut up, damn baby.
Ne oluyor ya? Murderer deyip duruyor. Murderer.
Done anything?
Katil.
I'm not afraid of you. You can't hurt me.
Ananı sikeyim. Bir şeyler yapabiliyor muyum? Ananı sikeyim. Sarhoşluktan mı yoksa gerçekten kafayı mı yedik bilmiyorum ve çok hüzünlü bir şarkı çalıyor. Bir şey yapamıyorum.
Hiçbir şey yapamıyorum. Requesting simulation restart.
Good evening, folks. We have a breaking news, country's one of the most closely watched criminal cases in 2022, against ex-police officer Oliver Hamilton. Today, on June 24th, the jury has reached a verdict on the case. After ex-cop Oliver Hamilton was dismissed from the police department for his alcohol addiction, and after his wife committed suicide by jumping in front of a subway train, Hamilton began using illegal experimental drugs and substances. Officer Hamilton, who came to the point of losing his sanity due to the substance abuse and major depression, is known to have killed his own daughter. What is causing more turmoil amongst the society has become the involvement of the company Destined to the case. Destined is a company known for the new generation punishment methods they are working on for murder convicts. Believing that prison sentences are insufficient, it serves a new punishment system. The company advocates to make convicts relive the guilt of their actions countless times, and break their wills against committing any sort of crime. Meanwhile, conservative groups state this practice is unacceptable, and that it would be trying to play God on mankind, and says it is not a way to establish justice and peace in society. Groups already started protest against the Destined Company. More.
Güzeldi. Güzeldi bu arada. Güzeldi. Oyun gerçekten güzeldi. Elinize sağlık. Bir yerde ben gerçekten gidiyordum çünkü önceki bölümde de aynıydı. İkinci bölümde de sürekli gitti, sürekli gitti, sürekli gitti. Böyle bir manyaklığın içine sürüklediler. Ama oyun gerçekten olmuş. Elinize sağlık. Oyun Türk yapımı bu arada, tekrardan söylüyorum. Türk oyun yapımcılarına destek olmak niyetindeyiz. Bu arada oyun gerçekten güzel. Ben inceliyorum şu an. Bazen susuyorum ama tabii bazen de korkumdan oluyor. Şimdi burayı geçmeyeceğim. Görünsün bunlar. Hiç problem yok. Vay be. Bu yaratık gerçekten korkunç görünüyordu ama.
Hepinizin ellerine sağlık dostlar. İzleyen herkesin... Oyuncu bilgisayarı bile yapmışlar. İzleyen herkesin gözlerine sağlık. Bu ne? Hangi yaratıktı bu? Aa, bu aynı yaratıktı. Güzel yapmışlar ya gerçekten. Yani kendilerini de yapmışlar sanırım. Oyun içine. Vay be. Bayağı güzel olmuş. Evet arkadaşlar, bir oyun serisi demeyelim, bir video serisi bitti. Burada gördüğünüz File Destined oyununun sonuna geldik. Ve oyun yapımcılarını gördük. <laughs> Bu bayağı iyi olmuş. <laughs> <clears throat> Bu tanıtım bitsin. Videonun sonundaki oyun yapımcılarının tanıtımı, ben de videoyu bitireyim. Kendilerini güzel eklemişler bu arada. Çünkü oyundaki her tip farklı. Muhtemelen kendilerini yapmışlar. İnsan modelleri olarak öyle tahmin ediyorum. Aynen ya, kendilerini yapmışlar. Çünkü böyle bir insan suratı birazcık... Yani Türk, anladın mı? Türk suratı. Evet. Gerçekten bu en sondaki bitiş sinematiği bile çok güzel. MetaVision Studios'a teşekkürlerimi iletiyorum buradan. Gerçekten güzel olmuş oyun. Ve kreditin sonuna geldik. Bu arada yanlış anlamayın. Oyun boyunca her şey Türkçeydi, güzeldi ama şu hold space to skip the credits bölümünü Türkçe yaparsanız daha iyi olabilir. <laughs> Oradaki yazı İngilizce kalmış çünkü. Evet. Bunların hepsini daha demin gördük. Evet, space'e şu an basmam bir şey fayda etmiyor. Evet dostlar, ben burada videoyu bitiriyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.